Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizlere Erkan Meriç'ten yepyeni arkadaşıyla buluşmuş ve yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Erkan Meriç en yakın arkadaşıyla buluştu ve kendi Instagram hesabında hikaye bölümünde tabii ki de yeni story paylaştı ve Erkan Meriç hayranlarından binlerce beğeni yağdı. Ve Erkan Meriç'in yeni dizisini herkes merakla bekliyor. Yepyeni dizisi olacak. Erkan Meriç'in Savaşçı dizisi. Savaşçı dizisinde bakalım Erkan Meriç arka sahnede mi yoksa ön sahnede mi olacak? Biliyorsunuz Erkan Meriç başrol oyuncu olarak Adını Sen Koy dizisinde kendinden söz ettirdi ve birçok izleyici kitlesi topladı. Herkes tarafından çok beğenildi. Şimdi ise Erkan Meriç'i tam farklı bir şekilde farklı bir dizide göreceğiz. Herkesi ekran başına kitleyebilecek mi? Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.